Saygıdeğer Uşak halkı, kıymetli misafirlerimiz, mahalle sakinlerimiz, firma temsilcilerimiz. Bugün yine çok şanslıyız. Kışa doğru giderken yine güneşli bir hava bize bütün enerjisiyle yansımasını yapmakta. Mutluyuz, gururluyuz. Sizlerle birlikte olduğumuz için huzurluyuz. Dolayısıyla hepinizi şahsım ve Vera ekibi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. Bizim açılış konuşmalarımız daha önceki açılışlarımıza gelen misafirlerimiz bilir. Çok doğal olur, kısa olur. Böyle resmiyetten biraz uzak oluruz. üç beş cümleyle neler hissediyorsak, tabii bunu yansıtmak zor ama aktarabildiğimiz kadarıyla duygularımızı yansıtır. Ondan sonra da hayırlısıyla kurdelemizi keser, açılışımızı yaparız. Yine buna benzer bir şey olacak. <clears throat> Bu seferki açılışın diğer açılışlardan farklı bir anlamı var bizim için. Kısa dönemde şube açılışlarında hedeflerimizi tutturduk. Ama bugünkü açılışımızla iki bin on iki yılına ait üç şube açılışı hedefi ortaya koyduğumuzda ortalama dört ay gibi bir süreye düşüyordu. Ki iki aylık bir tadilat çalışmasını düşündüğünüzde bu bizim için şöyle bir şey ifade ediyordu. Yeni bir açılış yapılacak. iki üç hafta dinlenme artı yeni bir şube hazırlığı. Çok şükür on iki ayımız böyle geçti ve bugün iki bin on iki adına hedef doğrultusunda noktamızı koyuyoruz. Fakat bu sadece bizimle alakalı bir şey değil. Sizin vermiş olduğunuz güven, destek, firma temsilcilerimizin, firma yetkililerimizin, gerek Uşak olsun, gerek çevre illerdeki toptancı firmalarımızın hakikaten ilk günden itibaren bize güvenerek, bizimle birlikte hareket ederek göstermiş olduğu gayretler, çabalar göz ardı edilemez. Yani bu, bu gurur zaten bize yetiyor. Belki gece gündüz uykusuz kaldık ama akşam başımızı yastığımıza koyduğumuzda yorgunlukla beraber şunu söyledik hep. Evet, bu yorgunluğa değiyor. Çünkü şu anda şunu paylaşmak, bakın inanın son bir aydır gece gündüz burada tadilat çalışması yapıyoruz. Şu anda hiçbir yorgunluk kalmadı. Yüzlerinizden bu ifadeyi, bu enerjiyi aldıktan sonra e, firma temsilcileriyle hep konuşuyoruz. Dedik ki bu dördüncü şube açıldıktan sonra şöyle bir iki üç ay dinlenelim. Dün birkaç arkadaş dedi ki sen yarın kurdeleyi kestikten sonra bütün yorgunluğunu atarsın. Eğer biz de sizi tanıyorsak önümüzdeki hafta itibariyle beşinci şubenin hazırlığına başlarsınız, siz duramazsınız. Tabii bu sizden aldığımız enerjiyle alakalı bir şey. Ben şahsen şu dakika itibariyle bu enerjiyi aldım. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun.
Önümüzdeki yıllarda bu dönemde hepimiz bugünleri konuşacağız ve ben size diyeceğim ki böyle bir şeyden size bahsetmiştim. Hakikaten çevre iller artık Vera'yı konuşmaya başlayacak ve biz de Uşaklı olarak hepimiz bundan gurur duyacağız. Desteğinizi esirgemeyin. Biz sizdeniz, siz bizdensiniz. Biz hepimiziz. Biz birlikteyiz. Sağ olun, var olun. Hazır mıyız arkadaşlar? Anlamadım. Anlamadım. Hayırlı uğurlu olsun.
Kuruş. Sofaş yoğurt üç kilogram altı lira doksan kuruş. Çaycuma beyaz peynir bir kilogram paket yedi lira doksan kuruş. Sofaş beyaz peynir kilogramı yedi lira kırk beş kuruş. Bal dört yüz altmış gram çiçek artı iki yüz yirmi beş gram çam balı on iki lira doksan kuruş.
Evet sevgili Egem T V izleyicileri, e, Özdemir Turgut Beyefendi ile beraberiz. Özdemir Bey, e, işletmelerinize bugün yeni bir işletme daha eklediniz. E, alışveriş merkezlerinize bir zincir daha eklediniz. Neler düşünüyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle yani bunu tarifi çok zor bir duygu. Hakikaten yaşamak lazım bunu. Hissetmek lazım. Ee, konuşma esnasında bakışlardan seziyorsunuz bunu. Sanki bir şahsa ait bir kuruluşun, bir mağazanın açılışı değil de hepimize mal olmuş ki zaten biz bu niyetle yola çıkmıştık. Bunu başardığımızı, hissettiklerimizi yansıttığımızı görünce de insan hakikaten ayrı bir mutluluk duyuyor. Ee, böyle bir pozitif enerjiyle beraber paylaştığımızı görünce bazı şeyleri insan çok mutlu oluyor. Yani bunu tarif etmek çok zor bir şey gerçekten. Çok mutluyuz. Tüm Uşak halkına, firma destekleyicilerimize, basın mensuplarına, mahalle sakinlerine, tüm Uşak halkına, hepsine şahsım ve ekibin adına sonsuz teşekkür ediyorum. Yani ben bunu şu an tarif edemem. Gerçekten çok mutluyum.
Evet Özdemir Bey, çok kısa sürelerde her geçen gün biraz daha büyümeye devam ediyorsunuz. Bugün bir açılışı gerçekleştirdiniz. Peki önümüzdeki süreçte de az önce konuşmanızda da ifade ettiniz. İnsanlardan aldığınız pozitif enerjiyle yine yola devam diyeceğinizi düşünüyorum. Evet. Peki önümüzdeki süreçte böyle bir projeniz var mı? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Var, projemiz var. Ee, şu an önce yani bu Ocak, Şubat, Mart döneminde altyapı çalışmalarına biraz önem vereceğiz. Çünkü artık mağaza açılışları bizi farklı noktaya itmeye doğru başladı. Sevkiyat anlamında, depolama anlamında, sistem takip anlamında, stok takip anlamında e, biraz altyapıya açılacağız. Bir ilk iki üç ay onunla geçer zannedersem. Ha bu arada bir mağaza açılışı da olabilir mi? Olur. Onu, bu tamamen günlük bir şey yani bir an bir gelişme olur. Ben biraz ağırdan alayım dersiniz ama çok güzel bir nokta denk gelir. E, baskılara da dayanamayız diyelim. Açar geçeriz. O bizim için çok sorun değil şu anda ama biz sağlam gitmek istiyoruz. Çünkü az önce de söyledik. Uşak'a mal olmuş, herkesin gurur duyacağı bir marka olsun ve çevre iller de bunu yavaş yavaş hissetmeye başlasın diyoruz. Bu ne demektir? Sadece Uşak değil, artık yavaş yavaş dışarıya da bir açılımın göstergesi, habercisi. E bu çok sağlam bir altyapıyı gerektiriyor. Şu anda bütün dikkatimizi bu açılıştan sonra altyapıya vereceğiz. Denk gelirse birkaç mağaza daha açarız. Ama inanın şöyle bir çaba içerisinde değiliz. Hani bizim şube sayımız hemen bir anda on olsun, yirmi olsun. E böyle bir gayretimiz, çabamız, şeyimiz yok. Biz sağlam gidelim. Şubeden ziyade biz mağaza açıyoruz felsefesiyle yaklaşıyoruz olaya. Yani aile girdiğinde A'dan Z'ye rahatlıkla dolaşabileceği, A'dan Z'ye bütün çeşidini bulabileceği, fiyat konseptiyle her şeyin uygun olabileceği bir ortam oluşturmak istiyoruz. Ki dördüncü mağazamızda, şubemizde bunu şu anda başardığımızı düşünüyorum ben. Bu çizgiyi de koruduktan sonra Allah'ın izniyle bir iki sene içerisinde Ege bölgesi başta olmak üzere Uşak'ın gurur duyacağı bir marka gümbür gümbür geliyor diyebilirim yani.
Tekrar hayırlı olsun. Son olarak Uşak halkına neler söylemek istersiniz?
Yani Uşak halkına ben ekibimle yola çıkarken ilk gün, bakın inanın bu iş mahalleden başladı. Oturduk, böyle bir şey düşünüyoruz, yanındayız. Olur, Uşaklısın, destek veririz. Uşak'ın böyle bir şeye ihtiyacı var. Söyleniyordu bunlar ama hakikaten bu olay yaşanır mıydı yoksa sadece söylemde mi kalırdı? Tabii insanın ister istemez tedirginliği oluyor. Ciddi yatırımlar gerektiren bir sektör. Ekip yapılanması anlamında ciddi yatırımlar gerektiren bir sektör. Ama bugün geldiğimiz noktaya baktığımda Uşak gerçekten bize destek vermiş, bunu görüyoruz. Onun için ben hepsine, tüm Uşak halkına, hemşerilerimize, Uşak'ta ikamet eden ama kütüğünde farklı iller yazan herkese, bu bizim için aslında çok da fark etmiyor. Bizi benimseyen diyeyim, bir Türk firması olduğu için bizi benimseyen tüm Uşak halkımıza, firma yetkililerine, basın mensuplarına, dostlarımıza, hepsine, hepsine sonsuz teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyiz hanımefendi?
Ben Seher.
Ee, Seher Hanım, bugün e, mahallenize e, bir alışveriş merkezi açıldı. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Fiyatlar uygun mu? Memnun musunuz?
Valla bir aydır herkes burayı bekliyordu. İyi ki de açıldı. İnşallah herkes gelir, böyle bir alışverişi devamı gelir. Önce burası başka bir marketti bildiğiniz gibi ama şu an inşallah da öbür marketlere rakibiz. İyi olur.
O zaman hayırlı uğurlu olsun mahalleniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hadi iyi günler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
E, Merkez Bozkuş Köyü'nde oturuyorum.
E, adınız nedir?
İsmail Boz.
İsmail Bey, e, burada bir market açıldı. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Fiyatları nasıl buluyorsunuz? Memnun musunuz?
E, fiyatları uygun yani, memnunuz. E, çok güzel yani. Böyle Uşak'ta her zaman böyle yerlerin açılması daha uygun olur yani. Uşaklı için yani.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Ben Mehmet Ali Çomur.
Mehmet Bey, e, mahallenize bir yeni alışveriş merkezi açıldı. Fiyatlarından memnun musunuz? Nasıl buldunuz burayı?
Memnunuz.
Fiyatları nasıl buldunuz?
E, memnunuz, iyiyiz. Normal yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun cümlemize.
Mehmet Peker.
Mehmet Bey, e, yeni bir alışveriş merkezi açıldı. E, burayı nasıl buldunuz? Fiyatlar nasıl?
Ya fiyatlar gayet uygun. Güzel buldum. Ortam güzel. Baya bir emek sarf edilmiş. Her şey kaliteli. Güzel yani, güzel buluyorum. Dördüncü şubesi. Güzel.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kuruş. Sofaş yoğurt üç kilogram altı lira doksan kuruş. Çaycuma beyaz peynir bir kilogram paket yedi lira doksan kuruş. Sofaş beyaz peynir kilogramı yedi lira kırk beş kuruş. Bal dört yüz altmış gram çiçek artı iki yüz yirmi beş gram çam balı.